Mersin Deniz Müzesi'nden herkese selamlar. Bugün de gördüğünüz gibi Mersin Deniz Müzesi'ndeyiz. Mersin'e gelip ünlü Mersin Limanı'nın var olduğu yerde Mersin Müzesi'ne girmemek olmaz. İşte biz de oğlumla böyle müzeye geldik. İşte bu da gördüğünüz gibi Mersin Deniz Müzesi. Sembolik olarak böyle gemi kulesi olarak sembolik yapılmış. Müzede emeğe geçen herkese ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi müzenin danışma yeri, bilet satış yerinden içeri gireceğiz. Mersin Deniz Müzesi hemen Mersin sahildedir. Mersin Marina'ya yakındır. Giriş on sekiz yaşa kadar ücretsizdir. Büyükler tabii ki ücretlidir. Yabancılara daha pahalıdır. İçeride fotoğraf çektirmek de ücretlidir. Yani şehir merkezinden dolmuşlara binip on dakikaya buraya ulaşabiliyorsunuz.